İmam olma olasılığı sadece Ahmet'te var. İbrahim'le Mehmet öğrenci. Evet arkadaşlar, bugün Diyanet İşleri Başkanlığı Cuma hutbesinde kesin olarak Kadir Gecesi'nde olduğumuzu ilan etti. Bu geceyle ilgili Peygamberimize nispetle pek çok veya en azından birkaç tane hadis aktardı imamlar ve bu geceyi günahlardan kurtuluş, geçmiş bütün günahların affedilmesi için bahane olduğunu, kesinlikle bu gecenin Kadir Gecesi olduğunu, bunu kaçırmamız gerektiğini falan anlattı. Camide bunları anlattılar. Ben bunları tabii Cuma günü işte camiye gidiyorsunuz, mecburen hutbeyi dinleyeceksiniz veya vaaz ediyor imamı dinliyorsunuz. Kalkıp da diyemiyorsun ki ya Allah bunu peygamberinden saklamış. Peygamber Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilmiyor. Üstelik Buhari, Müslim gibi veya diğer sünen kitaplarını incelediğinizde Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın farklı gecelerinde olduğuna dair rivayetler de var. Mesela Hazreti Ayşe bir rivayette, şimdi hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam Ebu Davud'da geçiyor. Diyor ki Hazreti Ayşe peygambere, bu sene Kadir Gecesi ne zaman, kaçırmak istemiyorum diyor. Peygamber de diyor ki Ramazan'ın 6. gecesiydi diyor. Ne oldu şimdi? Kaçırmış yani. Ramazan'ın 6. gecesiymiş. Peygamber o senenin kadirini bilebilir belki ama Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın her sene aynı gününde sabit olduğuna dair bir veri yok, bir bilgi yok. Kur'an-ı Kerim Kadir Suresinde Estağfirullah inna enzelnahu fi leyletil kadri. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadri. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin diyor. Peygambere sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Peygambere tarif ediyor. Ve Kadir Gecesi hangi gece? Söylüyor mu Kadir Suresinde? Söylemiyor. Kur'an'ın herhangi bir yerinde var mı? Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın 27. gecesi olduğunu söylemiyor. Peygamber herhangi bir hadisinde Kadir Gecesi Ramazan'ın 27. gecesidir diyor mu? Bak şu hadisi hepiniz bilirsiniz. Bilmiyorsanız da öğrenin. Hazreti Peygamber'e soruyorlar, ya Resulallah bu Kadir Gecesi hangi gece olduğunu, onun hangi gece olduğunu söylesen de bize, biz de o geceyi kaçırmasak diyor sahabiler. Peygamber de sahabilere diyor ki hutbede vaaz esnasında diyor ki aslında bana bildirilmişti fakat size söylemeyi içimden geçirdiğim zaman unutturuldu diyor.
Yani Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu peygambere unutturulmuş veya peygamber unutmuş. Nasıl bakarsanız bakın. Kadir Gecesi'nin söylenmemesinin hikmeti nedir diye hiç düşünüyor mu insanoğlu? Ya şimdi bu gece insanlar şu anda günah çıkarıyorlar. Yani Hristiyanlar da kiliseye gidip rahibe bir odaya girip ben şu günahı işledim, şu günahı işledim, şu günahı işledim diye anlatıyor. Rahip de belli bir para ücret alıyor. Onların günahını çıkarıyor. Siz Kadir Gecesi, Ramazan'ın 27. gecesi dediğinizde yapılan işlemin bundan farkı nedir? Şimdi insanlar bütün ömürleri boyunca, bir yıl boyunca her haltı yiyorlar. Ramazan'da bile her haltı yiyor. Alışverişinde, ticaretinde ahlaksız tutum sergiliyor. Ama Kadir Gecesi'ne gelecek. Ondan sonra 3 rekat, 5 rekat, 10 rekat, 20 rekat namaz kılacak. Bütün günahları temizlenecek. Kilometre sıfırlanacak. Böyle midir yani? Kadir Gecesi bundan mı? Bunun için mi gizlemiş Allah? Bu mu Kadir Gecesi yani? Hadi hadis uydurmuşlar. Ona bari itibar edin. Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde tek gecelerde arayın diye. Hiç olmazsa ona itibar edin. 5 gece yani 21, 23, 25, 27, 29 ona itibar edin. O da yok. Niye? Zor çünkü. Ama bir gece kolay. Yani bir 364 gün her haltı yerim. 365. gün 27'nin Ramazan'ın 27. gecesi giderim. Ondan sonra yalvarırım, yakarım. 80 yıllık ibadete bedel. 1000 ay. 83 yıl ediyor yani. Ondan sonra yırtarım paça. Bu mu yani? Bu mu İslam? Peki Allah niye saklamış o zaman ya? Niye Kadir Gecesi'nin 27. gece olduğunu söylememiş? Peki bu 27. gece söyleyenler neye göre söylüyorlar? Yani İslam hukukunda ve usulde delilsiz görüş olur mu? Olmaz. Neye göre söyler 27? Yaptığımız inceleme, alimlerin yaptığı incelemeye göre ağırlıklı olarak 27. gecesi olması gerekirmiş. Niye? Niye? Nereden çıktı 27. gece? Yani Ramazan'ın birinci gecesi de Kadir Gecesi olabilir. 30. gecesi de Kadir Gecesi olabilir. Ayette açıkça İnna enzelnahu fi leyletil kadri dedi mi? Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Ondan sonra da şehri Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an dedi mi? O Ramazan ayı ki Kur'an onda indirildi dedi mi? Ramazan ayı diye ne zamana diyorsunuz siz? Bir Ramazan'dan 30 Ramazan arası değil mi bu? O zaman Kadir Gecesi bir Ramazan'dan 30 Ramazan'ın arasında. Nasıl orada 27. gecesine indirir, insanları günah çıkaracak hale getirebilirsiniz? Böyle bir şey olur mu yani? Üstelik Kadir Gecesi'ni ihya edeceksen bir geceye nasıl sığdırırsın ya? Sen 80 yıllık amel yapacaksın ama 800 yıllık ahlaksızlık yapacaksın bir yıl boyunca. Ama bir gecede 80 yıllık amel yapacaksın. Kimi kandıracağız?
Kimseyi kandıramayız. O yüzden arkadaşlar siz ilahiyat eğitimi aldığınız için söylüyorum. Bunu insanlara söylememiz lazım. Camilerde özellikle bunu söylüyorlar insanlara. Neden? Çünkü İslam ahlakı ve İslam fazileti toplumdan kalktı. İnsanlar her türlü ahlaksızlığı meşrulaştırıyorlar. Bunu günah çıkaracak da bir yer lazım. Çünkü bir yerden de vicdanları onları zorluyor. İman var. İman, Müslüman olmuşlar ki kaldı ki işte geçen derste de geçti. Kur'an-ı Kerim'de Bedevi Araplar Müslüman olduk biz mümin olduk diyorlar. Ayet gönderiyor Allah. Siz mümin olmadınız. Teslim olduk deyin. Kalplerinize iman yerleşmedi. Şimdi bugün yeryüzünde yaşayan Müslümanların %90'ının kalbinde iman yerleşmiş değildir. Ama Müslümandır. Teslim olmuştur yani. Hakkıyla Allah'a kulluk yapma bilinci, şuuru yoktur. İsterseniz etrafınızdaki insanlarla deneyin. Yani gerçekten mümin mi yoksa Müslim mi? Deneyin bakalım yani çoğu Allah'tan da haberi yok, kıyametten de haberi yok. Sadece kültürel Müslüman yani. Dinden, diyanetten haberi yok. Ya Allah bunca nimeti vermiş. Kur'an-ı Kerim'inde Allah bütün Allah'ın verdiği nimetleri yazmaya bütün ağaçlar kalem olsa, bütün denizler mürekkep olsa gene yetmez diyor ayet. Sen kalkmışsın bir gecede insanlara ibadet yaptıracaksın. Ondan sonra da Kadir'i ihya ettim falan diye de kandıracaksın insanları. Dolandıracaksın. Haşa haşa. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani Kadir Gecesi Ramazan'da Kadir Gecesi var ve tek kutsal gecedir. Ama şu soruyu da soralım. Kadir Gecesi kutsal olduğu için mi Kur'an-ı Kerim o gecede indi? Kur'an-ı Kerim indiği için mi o gece kutsal? O soruyu da soralım. Kadir Gecesi kutsaldı, o yüzden Allah o gecede mi indirdi yoksa Kur'an'ın kutsallığı geceye mi yansıdı? O soruyu da soralım. Kutsal olan gece değil, kutsal olan Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i hayat rehberi yapmak. Hayat rehberi yapmak derken işte bugün vaazda konuşuyor adam. Kur'an'ı hayatımıza indirelim falan sallayıp duruyor. Ya Kur'an nasıl hayatına indireceksin? Açacakmış da okuyacakmış da hayatı uygulayacakmış. Kur'an'ın en önemli ilkesi ahlaktır. Ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim diyor. Adalettir. Senin Müslümanın ahlaksız, senin Müslümanın adaletsiz olduktan sonra hangi Kur'an'ı indirmekten bahsediyor? Kur'an bir kitaptır. Herkes istediği manayı yükler ona. Yani ellerine insanların Kur'an'ı verecek, ondan sonra sokağa salıverecek, ondan sonra Kur'an'ı okuyup anlayamayan herkes çıkacak karşımıza, deist olacak, ateist olacak, bilmem ne. Ya bu sokaktaki adamın eline verilecek kitap mı Kur'an ya? Kur'an'ı okumanın bir adabı var, Kur'an'ı anlamanın bir üslubu var, bir yöntemi var, bir eğitimi var. Bunu yapmayan adam nasıl olacak da Kur'an'ı açacak da okuyacak da hayatına indirecek?
Dolayısıyla arkadaşlar sizler bu işin eğitimini alan insanlar olarak insanları bu hususta bilinçlendirmeniz gerekir. Yine de şimdi Kadir geceniz kutlu olsun, Kadir gecenizi tebrik ediyorum falan diye söylüyorlar. Geleneksel olarak ben de söyleyeyim. Kadir gecesi bu gece olmayabilir. Bu gecedir diye tutturuyorlar adam, bu gecedir olmayabilir. Ha bugün 27. gece mi? Şuna üzülün ki 26 geceyi kaçırdınız. Ha, siz Allah rızası için bir ayette okuduysanız Kadir'i yakaladınız. İlle sabahlara kadar amel edeceksin, namaz kılacaksın, öyle bir şey yok ki. Allah için gönlünden bir ah çekmek bile Kadir'i ihya etmektir. Sen Allah'ın özlemiyle efendim namazını kılmak, bilinçli, şuurlu kılmak Kadir'i yakalamaktır. Öyle zor, aşılmaz şeyler falan da değil. Yeter ki şuurlu, bilinçli Müslüman olmak önemli. Mümin olmak önemli. İnşallah Allah bu şuurda, bu bilinçte olmayı hepimize ve hepinize nasip etsin diyelim. Bu 9-10 dakikalık bir sohbette gerçekleştirmiş olduk. Evet, hepinizin gecesi hayırlı mübarek olsun diyelim.